Merhaba arkadaşlar, Mobil Kolsuz kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni güncellemede gelen eee, özellikleri, etkinliği falan göstereceğim. Öncelikle yeni güncellemede gelen özelliğimiz eee, U R malzemenin bir üst seviyesi, yani L R geldi arkadaşlar. U R malzemeyi L R yapmak için eee, gereken malzemeler burada gö- gösteriyorum. P V P için bunları istiyor. Kolay olmayacak L R yapmak, çünkü malzemeleri toplamak biraz zahmetli. Malzemeleri zaman yarığından veriyor. E, dükkanda satıyor. Bir de etkinlikte var. Şöyle gösterelim. E, etkinliğimizi. Etkinlikte gördüğünüz gibi burada tüm malzemelerden belli başlı sayıda veriyor bize. Bunları nereden alıyoruz bu şişeyi? Adana Zindanı, Klana Giriş, Kibir Kulesi, Ekipman Zindanı, Arena Savaşı. Toplam hepsini yaparsanız on beş, on yedi, on dokuz tane. Ee, buradan topladığınız şişelerle buradan alışverişinizi yapıp alabilirsiniz. on iki gün müddetiniz var. L R yapma muhabbetini söyledik. Onun haricinde ekstra olarak güncellemeye gelen neyimiz var? Ee, Kale Klan Savaş Festivali var. Yeni çıktı bir şey. Henüz girme fırsatımız olmadı bakma. Ee, burada büyük ihtimal katılan klanlara tezahürat yapıp e, ödül alacaksın. E, öyle bir şey olduğunu tahmin ediyorum. Onun haricinde savaş alanında Aden Kalesi var. Burada kale savaşları olacak. Klanlar arası özel pelerinler falan var. Yeni gelen ödüller arasında. Gördüğünüz gibi. Ee, onun haricinde e, bir de bu var. Açgözlük Meydanı. Bunun içinde e, klanın büyük e, şato veya kale sahibi olması gerekiyor. Şato veya kale sahibi değilseniz e, Açgözlük Meydanı'na giremezsiniz. E, bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi L R malzemeleri zaman yarığından, e, dükkandan, bir de etkinlikten geliyor. Dükkandan da gösterelim. Yanlış yere tıkladık. Şurada yüz yirmi elmasa e, malzemelerini veriyor. E, alan arkadaşlarımız oldu. E, öyle pek bir faydasını göremediler. Bayağı bir elmas harcamanız gerekiyor L R yapmak için. Çünkü her silah için ayrı bir malzeme türü. O yüzden e, elmasınızı burada boş harcamanızı istemem. Sabırla bekleyin. Zamanla olur arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Soracağınız sorular olursa yorumlara yazın, mutlaka dönüş yapacağım. İyi oyunlar, iyi eğlenceler.